Mehmet Bey, şimdi siz yetkilileri söylüyorsunuz. Sektör temsilcileri olarak sizler bir araya gelebiliyor musunuz? Bir koordinasyonunuz var mı? Kendi sorunlarınızı oturup kendiniz konuşabiliyor musunuz? Çözüm önerileri sunabiliyor musunuz?
Şimdi İshak Bey, o konuyla ilgili de geçtiğimiz dönemlerde bir seçim sürecim oldu TGA ile ilgili.
Evet.
Bölgenin tamamını gezebilme şansına sahip oldum. Yani bizim için de çok daha iyi oldu. Her bölgede, daha doğrusu her ilde herkese değebildik, herkesle görüşebildik, her ilin sıkıntılarını aslında görebildik. Şöyle bir güzelliği oldu. Bölgedeki illere baktığımda hemen hemen herkeste benzer sorunlar var. Her şehirde benzer sorunlar var. Bu benzer sorunların yanında bazı şehirlerde çok güzel birlikler de var. Birlik, beraberlik duygusu da var. Bizde aslında Urfa'daki en büyük sıkıntımız biraz önce de görüştüğümüz gibi birlik beraberlik sıkıntısı var bizde. Ve baktığımızda mesleki olarak derneklere baktığımızda büyük bir karmaşa var. Her dernekte birçok alandan birçok kişi bulunmakta, birçok sektör bulunmakta derneğin içerisinde. Bu da tabii ki dernek içinde konuşulduğu zaman bir sonuca ulaşmıyor. Niye ulaşmıyor? Çünkü 5-6 sektör olduğu zaman o konu hem dağılıyor hem de bir sorun üzerinde ortak paydada buluşulamıyor. Bununla ilgili olarak inşallah sektörel bazı dernekler kurulmasını, sektörden dernekler kurulmasının daha iyi etkili olacağını düşünüyoruz. Yani otelcilerle ilgili sadece bir dernek, sadece otelcilerin olması gerektiği, acentacılarla ilgili bir dernek sadece onların olması gerektiğini savunuyoruz artık. Çünkü sektörel anlamda ilerleme daha iyi olacaktır bizim için. Çünkü dernekte de en azından mesela diyelim ki sadece otelcilerin olduğu bir kurul olursa ne olacak? Sadece otelciler kendi sorunları ile ilgili paylaşımda bulunacak, tek hedef üzerinde yoğunlaşıp ve tek hedefin üzerinde yoğunlaştıktan sonra onun çözümü çok daha kolay oluyor. Ama 5-6 sektörün bir oluşum içerisinde olması sorunları büyütüyor aslında. Çözüme ulaştırmıyor.
Hı hı. Ulaştırmıyor.
Bununla ilgili olarak her sektörden olduğu gibi meslek sınıfları gibi düşünürsek her mesleğe ait oluşumlar düşünüyoruz. Bunlarla ilgili olarak da inşallah sorunlarımızı bu şekilde bir önce sorduğunuz soruda olduğu gibi daha sorunlar tek sorun, tek çözüm şeklinde ilerliyor olacağız inşallah.
Hı hı. Evet. Serhat Bey'e dönersek, Serhat Bey, yerel yönetimlerin turizme bakışını ve özellikle yatırımcılara olan desteğini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Yerel yönetimler turizme henüz hak ettiği değeri verdiğine inanmıyorum. Yani yerel yönetimlerin bu noktada sınıfta kaldığını düşünüyorum. Hala biz toplantılar, Ticaret Odası adı altında yaptığımız toplantılarda işte rehberlerle olsun, acentalarla olsun konuşmalarımızda yıl olmuş 2023, hala tuvalet sorunundan bahsediyoruz. Balıklıgöl civarına indiği zaman turistler, biliyorsunuz Urfa'ya gelen turistlerin çoğunluğu da orta yaşın üstünde turistlerden bahsediyor. Tuvalet ihtiyacından bahsediyor. Bu çok acı. Yani eğer biz hala bir Göbeklitepe başkenti yaşadık, bir İslam ülkeleri başkenti yaşıyoruz şu anda. Hala tuvaletten bahsediyorsak bu şehrin yerel yöneticilerin sınıfta kaldığının göstergesidir. Hala yerel yöneticiler nasıl bir altının üstünde oturduklarını, nasıl bir cevherin üstünde oturduklarının farkında değiller. Yatırımcı noktasında yerel yönetimlerle çok fazla yatırımcının işi olmadığı için daha henüz orada bir problem çıktığını düşünmüyorum. Yatırımcı zaten bakanlık düzeyinde ilerlediği için yatırımını ya da yönetim anlamında Ankara'dan aldığı desteklerle ilerlediği için yerel anlamda çok bir sıkıntı yaşamıyor.
Hı hı.
Ama yerel yönetimin turistin hayatını kolaylaştırması noktasında ya çok basit bir otobüslerin Balıklıgöl noktasında indi bindi yapabileceği yer yok. O her otobüs oraya geldiğinde trafik problemi, her otobüs Balıklıgöl bölgesine geldiğinde yolcuların alelacele ile aşağıya inme kaosu devam ediyor. Yani bir an önce çok basit, hiç uzun vadeli projelerden bahsetmiyoruz. Yani çok basit bir indi bindi noktası, bir güvenli otopark sorunu çözülmesi, bir tuvalet ihtiyacının çözülmesi gibi ya bu kadar komik, yani söylerken bile utandığımız sorunları dahi çözemiyorsa sınıfta kaldıklarını gösteriyor.
Hı hı. İlgili kurum kuruluşlarla bir araya gelmiyor musunuz ya da onların bir talebi olmuyor mu? Sizin bir görüşme çözüm önerisi talebiniz olmuyor mu?
Yani o noktada artık bence bu söylediğim 3 tane çok basit konuyu kendileri de artık sıkılmışlardır bizlerden duymaktan. STK'lardan, işte bu şehrin dinamiklerinden. Ama maalesef bir gelişme yok. Yani bir taraf sürekli söylüyor, diğer taraf sürekli duyuyor.
Çözüm noktasında hiçbiri yok öyle.
Ortada bir çözüm yok yani.
Her zaman sürekli olarak şimdi Nisan, Mayıs, Haziran ayları tekrar gelsin. Yine başlayacaklar herkes. Arkadaş bu bölgede bir lavabo ihtiyacı var. Maalesef böyle bir yer yok. Burada bir indi bindi noktası yok. Karşı taraf yine dinleyecek. Çözüm noktasında umudumuz bu sezonda çözmeleridir. Umuyoruz yani. Yoksa iki taraf da sorunların hepsine hakim.
Ortak bir sorum olacak. Şanlıurfa İslam Dünyası Turizm Başkenti seçildi. Sizin beklentileriniz, düşünceleriniz neler?
Ben bu sorudan önce Serhat Bey'in birkaç kelime eklemek istiyorum konuşmalarına.
Lütfen.
Şimdi biz en başta <clears throat> her dönem bunu tekrarlıyoruz. Mesela yerel yönetimler oluşturulduktan sonra diyoruz ki mesela her konuyla ilgili, her sektörle ilgili bir danışman kurulu mesela oluşturulması gerekiyor. Bu danışman kurulu da o sektörün temsilcilerinden olması gerektiğine inanıyoruz. Mesela turizmle ilgili işte bir acentacı, bir otelci, bir taşımacı, bununla ilgili bir danışman kurulunun kurulması gerekiyor. Danışman kurulu tabii kurulduktan sonra da danışman kurulunun vermiş olduğu önergelerle ilgili olarak onların hızlı bir şekilde işleme alınması gerekiyor. Daha doğrusu yetkisinin olması gerekiyor.
Evet.
Ama bu danışman kurulu kurulduktan sonra da söylenenler, yapılması gerekenler dikkate alınmadıktan sonra o yine tekrardan lağvedilmiş oluyor.
Hı hı.
Bununla ilgili olarak turizm, ben diğer alanlarla ilgili bir şey demek istemiyorum ama turizmle ilgili söyleyeyim ben. Turizmle ilgili yerel yönetimin o konuyla ilgili turizm yani bir şeyler belirlenmiş olması gerekiyor. Mesela 10 yıllık mesela mesleki tecrübesinin olması gerekiyor. Veya turizmde daha önce bu işe hizmet etmiş olmuş birinin geliyor olması gerekiyor. Geldikten sonra da bu kişiye turizmle ilgili yetkinin veriliyor olması gerekiyor. Sadece söylenip toplantıda konuşulup konuşulup sadece o toplantı konusunda kalmaması gerekiyor. Bundan dolayı da bu sorunlarımızın çözümü çok zordur çözülmesi. Çünkü bununla ilgili olarak hem böyle bir danışman kurulu yok. Takdir edersiniz ki herkesin de her konuyla ilgili bilgi sahibi olması zorunluluğu da yok. Ama benim bilgi sahibi, mesela diyelim ki ben GAP gündemini diyelim ki ben aldım. Bilgi sahibi değilim. Bununla ilgili olarak bilgi sahibi olan kişilerle bir kurul oluşturup onların yönetiminde benim bunu yapıyor olmam gerekiyor. İşte yerel yönetimde de bilgi sahipliği yok.
O sektörü yönetecek bilgi sahibi olan
Bir istişare kavramı da yok.
yetkili de yok. Bir yetkili olsa bile o yetkilinin söylediklerinin kabulü yok. O zaman da konu ilerlemiyor maalesef.
Şimdi İslam Dünyası Turizm Başkenti'ne gelirsek,
Evet.
yani Urfa'ya ne katacak? Oteller hazır mı?
Urfa'ya şöyle, Urfa'ya yakın zamanlar içerisinde çok ciddi önem gösterildi merkez tarafından. Yani Recep Tayyip Erdoğan tarafından da, Mehmet Nuri Ersoy tarafından da. 2019'da Göbeklitepe yılı, 2023'te İslam Turizm Başkenti, çok ciddi katkıları sağlanması beklenen yıllar. 2023 ile ilgili olarak biz ama yerel yönetimler olarak veya şehrin dinamikleri olarak çok geride kalıyoruz. Ocak ayı neredeyse bitti. Hala bir etkinlik takvimi yok. Sadece billboardlarda 2023 İslam Turizm Başkenti sadece billboardlarda var. Ama mesela şehre inersek hiçbir şehirdeki hiçbir esnafın, hiçbir kişinin, hiçbir işletmecinin, turizm sektörü dışındaki hiç kimsenin bilgisi yok. İslam Turizm Başkenti olduk, neye göre olduk, nasıl olduk, ne yapacağız hiçbir bilgisi yok. Bizim de İslam Turizm Başkenti olduğumuzu biliyoruz ama şehirde ne yapılacak, neler yapılması planlanıyor, onunla ilgili hiçbir bilgimiz yok. Ya bizim bundan ilgili bilgimiz yok ise zaten diğer kişilerin bilgisinin olmasını beklemiyoruz. Böyle bir tabii etkinlik takvimi var mı? Onu da bilmiyorum. <laughs> Şimdi varsa niye açıklanmıyor?
Maalesef yok.
Hani bu bir devlet sırrı değil. Ben şu kanaate varıyorum. Demek ki yok. Ama normalde de zaten biz yılın içindeyiz. Bir İslam Turizm Başkenti 2023 ise bizim 2022'de bu olgu belirlendikten sonra tüm çalışmalarımızı yapıp etkinlik takvimlerini oluşturup her şeyi bitirip 1 Ocak'tan sonra, yani 2 Ocak'ta bir lansmanla yılı tanıtıp önce şehrimize, sonra Türkiye'ye, sonra dünyaya bu yılı tanıtıp ardından da o lansmanda da bu yılda yapılacak olan tüm etkinliklerin sıralı bir şekilde anlatımının olması gerekiyor. Normalde bu şekilde olması gerekirken ama biz Ocak neredeyse 2023 Ocak bitti. Biz bu yılda etkinlik ne yapacak, ne yapılacak, nasıl olacak hiçbir bilgimiz yok.
Yani sektör bileşenlerin maalesef bir etkinliklerden ve etkinlik takviminden haberi yok.
Yani ben şu anda söylemek gerekirse ben bir etkinlik olacağını da çok düşünmüyorum. <laughs>
Serhat Bey, siz neler düşünürsünüz, neler söylersiniz?
Şimdi burada evet. İslam başkenti seçilmemizle ilgili evet maalesef maalesef diyorum, yine sınıfta kalacağımız bir döneme başlıyoruz.
Evet.
Yani İslam başkenti seçilmemiz Haziran ayında belirlendi. Bugün bu noktaya geldiğimizde Ocak ayı bitiyor ve hala hiçbir şey yok. Biliyorsunuz Urfa'nın en büyük sorunlarından biri de ulaşımdı. Şimdi siz bu turistleri bu şehre nasıl getirmeyi planlıyorsunuz? Günde bir sefer İstanbul, bir sefer Ankara uçağıyla 57 tane İslam başkentinden bu kente turistlerin yağmasını nasıl gerçekleştireceksiniz? Çok çok daha acısı hala o mevcut bir sefer bile yurt dışından gelecek uçak seferinin bağlantısı bile yok. Yani atıyorum bugün Suudi Arabistan'dan biri Urfa'ya gelmek isterse 9 saat İstanbul Havalimanı'nda aktarma beklemek zorunda. 9 saat aktarma bekleyip bu şehre gelme değer mi diye kesinlikle turist bunu sorgulayacaktır.
Yabancı turizm, evet.
Yani şu an bizim İslam başkentimiz seçilmemizden dolayı Gaziantep'te sefer sayılarının arttığını duyuyoruz. Urfa'da gelecek turistlerin Antep'te konaklayabilmesi için, oraya iniş yapabilmesi için çok ciddi bir lobi çalışmasından bahsediyorlar. Yani bizim önce turisti Urfa'ya nasıl getireceğimizi, her gün biz hala bir aldığımız uçak biletini 2 ay sonra hangi aynı saatte alabileceğimizin endişesi içerisindeyiz. Durmadan değişen uçak sefer saatlerimiz var bizim. Çok yetersiz, sadece Urfalılara yetmeyen bir uçak seferlerinden bahsediyoruz. Bu turistler nasıl gelecekler bu kente? Karayoluyla 57 tane İslam ülkesinin bu şehre gelmesini beklemiyorlar herhalde. Kaldı ki neden gelsinler bu İslam başkenti olduğumuzda? Bir kongre, bir sempozyum, bir su festivalleri, konserler, yani dünyadaki İslam ülkelerine hitap edecek olaylardan bahsediyoruz.
İslam medeniyetine hitap edecek hiçbir etkinlik daha belli değil.
Bu insanları buraya getirecek hiçbir takvimlik yok. Şimdi bir lansman gecesi düzenlediler. Bir logo çalışması, tamamen amatörce yapılmış bir logo çalışması. Ahmet Özhan playback yaptı. Geceye katıldınız mı bilmiyorum. Playback yapılan bir çok çok başarısız, yani Urfa halkını bile heyecanlandırmayan, bırakın Türkiye'yi, bırakın dünyayı, çok çok amatörce yapılmış bir lansmandan.
Oradaydım.
Hadi lansman yapıldı, bize bir etkinlik takvimi açıklansa, Şubat ayında şu yapılacak, Mart ayında bu yapılacak, Nisan'da bu yapılacak diye, bu da yok. Halk zaten bu olaydan habersiz. Şimdi mikrofonlarınızı uzatın şehirde vatandaşa. İslam başkenti seçildiğimizin kendisine ne faydası olacağını, şehrin neyin beklediğini, bu insanlar geldiğinde neler yaşayacakları hakkında bilgi yok. Halkın bir kere ben bilinçli bir şekilde bilinçlendiği, haberdar edilmediğini düşünüyorum. Yani bu kentin belediyelerin otobüsleri giydirip bu kenti İslam başkenti seçildiğimizi, o heyecanı, o halka indirebilse inanın bana çok çok daha farklı olacak.
Atmosferi.
Ama ne ulaşım noktasında, ne şehrin hazırlanması noktasında, ne etkinlik takvimi noktasında hiçbir çalışma yok. Hiçbir heyecan da yok. Yani idarecilerde de bu heyecanı görmüyoruz. Otellerimiz hazır mı diyorsunuz? Biz zaten Nisan-Mayıs'a hazırız. Turizmi yine Nisan-Mayıs'ta bekliyoruz. Bir gelişme, herhangi bir şey olmayacak. Geçen sene neyse bu sene de aynı şekilde yaşayacağız biz bu dönemi. Yine sınıfta kalacağımız, 2019'da nasıl sınıfta kaldıysak Göbeklitepe yılında bu defa da sınıfta kalacağımızı düşünüyorum açıkçası. Umarım yanılırız. Umarım Ocak bitti. Ocak'ta hiçbir şey yapılmadı. Şubat'ta çok hızlı bir şekilde hayata geçirilir. Keşke bu noktada şehrin idarecilerinin dışında STK'ların gücü bir kudreti olabilseydi de harekete geçebilseydik. İnanın çok çok daha verimli noktaya gelirdik ama imkanlar kısıtlı. Bu noktada STK'ları kızmak ya da bir anlam ifade, bir şeyler yüklemenin de hiçbir anlamı yok. Bu tamamen valilik belediye koordinasyonunda, ilçe belediyeler noktasında ilerleyebileceğimiz bir konu. Onların da bu heyecanı yakalamış olduklarını düşünmüyorum. Bakalım neler göreceğiz o ilerleyen günlerde.
Mehmet Bey, programımızın sonuna geldik. Bizim sormak istediklerimiz bunlardı. Sizin eklemek istedikleriniz neler?
Sağ olun, çok teşekkürler. Bizleri de davet ettiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum size.
Teşekkür ederim.
Yani bunlar zaten sormuş olduğunuz sorular. Sağ olun, çok teşekkürler. İyi hazırlamışsınız. Genelde turizmde sorunlarımız bu şekilde. Biraz önce Serhat Bey'in de dediği gibi bizim gerekli hani İslam, kültür, turizm ve birçok hani turizmle ilgili birçok alan var. Bizim en başta onun ana şeyi olan turizm. Turizme karşı verdiğimiz önem yok.
Evet.
Turizm şehriyiz. Ben bir tarım şehri olarak değil de tamamen bir turizm şehriyiz. Tarımdan da önde olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Hiçbir il sınırı içerisinde dünyada, hiçbir il sınırı içerisinde bu kadar kültürel tarih ve miras yok. Bir il sınırı içerisinde. Göbeklitepe, Karahantepe, Taştepeler, 12 Tepe'nin lansmanı yapıldığı Harran, Soğmata, Şuaybşehir, bunları sıraladığımız zaman hiçbir kültüre bir şehir bu kadar sahip değilken ama bu kadar sahip olurken de bu kadar sonda olan bir şehir de yok. Buna da tamamen en başta yerel idarelerin buna sahip çıkmasından öte o heyecanı yaşıyor olmaları lazım. O heyecanı yaşamıyorlarsa da heyecanı yaşayacak ve yaptıracak kişilerle ilgili olarak bir oluşum içerisine girmeleri gerekiyor. Onun dışında ya inşallah güzel olur diye bekliyoruz. Ama Serhat Bey'in de dediği gibi bizim geçen yıldan, yani 2022'de yaşadığımız yıldan 2023'ün farklı olacağını çok düşünmüyorum.
Umudumuz yok yani.
Çünkü henüz bir etkinlik takvimi de yok. Var olduğu söyleniyor ama
Evet. Serhat Bey, sizin eklemek istedikleriniz nelerdir?
Evet. Evet, çok çok teşekkür ediyorum. Bizleri misafir ettiğiniz için, dertlerimizi en azından siz dile getirebilme şansı verdiğiniz için.
Ayağınıza sağlık.
Cümlenin başında da, program başında da başladığımız gibi, inanın Urfa'nın dengi olan Atina, Barcelona, Roma ile yarışmamız gereken bir kentten bahsediyoruz. Artık kentin idarecilerinin kamyon kasalarına sıra gecesi ekipleri koyup kent kent gezdirmekten, pazar tezgahları gibi ciğer, kebap standları açıp bu kenti ucuz yolla basitleştirerek tanıtmaktan vazgeçmesi gerektiğine inanıyorum. İnanın bana çok büyük bir cevherin üstünde oturuyoruz. Hiçbir şey yapmasalar dahi turistin geleceği bir kentten bahsediyoruz. Lütfen hedefi daha yükseklere, dünyadaki emsal kentlere alıp daha ileri yerlere taşımamız gerektiğine inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.